Al anneciğim. Evet, başka? Ne varmış orada? Kim varmış orada? Günaydın de anneciğim. Günaydın. Hadi günaydın. Günaydın de. Herkese yeni bir günden, <laughs> yeni bir videodan merhaba. Hepiniz evime ve kanalıma hoş geldiniz. Uyanır uyanmaz şu sıfatla açtım kamerayı sizlere. Ama birkaç gündür elime almıyorum kamerayı. Hatta bayramdan beri hiç elime almıyorum. Çünkü stoklu videolarım vardı ve çok birikmişti. Biraz çekmemeye hem de ara vermeye karar vermiştim. Şimdi kalkar kalkmaz hazır dedim. Artık başla Burcu. Doğayı görüyorsunuz, inanılmaz algıları açıldı. İnanılmaz yani. O kadar çok ses çıkartıyor ki artık her yerde böyle kendini belli ediyor. Ben de kalkayım gideyim kahve koyayım. Doğan daha gelmedi. Bugün günlerden cuma bu arada. Gece inanılmaz bir yağış vardı. Bayağı gök gürültülü sağanak yağış vardı. Ve Doğa bu aralar gece hep uyanıyor. Kalkıyor, gözlerini açıyor, cik cik <laughs> ötüyor. Oyun istiyor herhalde, bilmiyorum. Onu uykuya geçirmek bayağı bir zor oluyor. Ben de ondan dolayı çok uykusuz kalıyorum, çok yoruluyorum. Bu da bir süreç, yapacak bir şey yok, alışacağız. Şimdi gideyim bir kahve koyayım ben ya. Doğan gelecek zaten şimdi. Gelir gelmez hemen bir kahve içeriz. Doğaya da kalkar kalkmaz hemen bir süt verdim. Anneciğim dur sana topunu vereyim. Ben de gideyim babayla bize kahve koyayım. Al aşkım. Geliyorum hemen ben. Hemen bir gideyim kahve koyayım. Yatak odasını açtım havalandırmaya. Orası havalansın. Doğan bir gelsin. Belki bugün bir Optimum'a gideriz. Doğaya birkaç parça bir şey bakmak istiyorum. Çünkü çok hızlı büyüdü. Ve artık mevcutta aldıklarım olmuyor. Yani hani stoklarımı da bitirdim. Ama yine bu ayına göre çok güzel stok yapmışım bence. Böyle bir iki parça alarak idare ettim. Hep yani böyle atlet matlet alarak idare ettim. Sezona kadar, yani bu ayına kadar çok güzel gitti. Geçen doktora gittik ve doktorumuz da çok beğendi Doğa'yı. Dünden önceki gün sanırım gittik doktora. Hafta başında pazartesi günü gittik. Doktorumuz da çok beğendi. Çok güzel ilerlediğimizi söyledi. Boyu kiloyu paylaşmıyorum artık ama boyu ve kilosu çok yerinde. Hatta fazlaca yerinde. Ben o yüzden gece bir öğününü kestim mesela Doğa'nın artık. Çünkü Doğa çok fazla besleniyordu. Bunu Instagram'dan bahsetmiştim. Instagram'dan eğer beni takip etmiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Orada anlık storylerle konuşuyoruz, sizlerle iletişim kuruyoruz, DM'lerde sohbet ediyoruz falan.
Orada fazlaca aktifim zaten. Elimden geldiğince gelen mesajlara da dönmeye gayret gösteriyorum. Velhasıl kelam, orada bahsetmiştim. Doğa uyuduktan sonra bir 3 besin daha yapıyor. 3 kere daha <laughs> besleniyor. Sesleri duyuyor musun? 3 kere daha besleniyor. Hani bunu ara vermem lazım. Nasıl olur, nasıl biter kilosunu, işte doktoru kontrolüne bir gidelim bakalım ne durumda, doktorumuz ne diyecek gibi bir sohbetimiz olmuştu. Doktor kilomuz çok iyi deyince, fazlaca iyi. Tosunluğundan, tombalaklığından belli zaten. Ben gece bir tane öğününü kestim. Yani normalde Doğa yatarken, örnek veriyorum, saat 8-8.30 civarı ya bir uyku maması veriyordum ya da işte süt içiyordu. Yine aynı şekilde onu yapıyoruz. Uyku maması ya da süt her neyse. Saat 11.30-12'ye doğru kesin bir süt istiyor. Onu böyle 100-150'den aşağıya vermiyorum artık. Ve mesela 2'de de 2.30'da da istiyordu. O 2-2.30'u kestim tamamen. Artık ne zaman isterse yani. Bazen bu 4'ü 4.30'u falan buluyor. Bazen 5'i buluyor. Artık o ne zaman isterse o zaman veriyorum. Ve onu da az veriyorum. Yani 150 değil de 120 falan veriyorum. Ondan sonra da zaten bu saate kadar, saat 8.30-9'a kadar, bazen 10'a kadar hiç içmek istemediği oluyor. Israr etmiyorum. O ne zaman isterse o zaman veriyorum. Ama kalktığında bir teklif ediyorum. Mesela saat 8.30'da bir teklif ettim. İçmek istedi ve verdim. Acıkmış demek ki. Bu şekilde dostlarım, akşam yatmadan saçlarımı ördüm. Bu arada dün artık yetti gari dayan deyip dayanamadım ve gidip tırnak yaptırdım. Şöyle göstereyim size tırnaklarımı. Yani benden tam olarak beklenilecek tonlar. Kış olsaydı kırmızı fix biliyorsunuz ki. Yaza girdik nude tonlar. Benden aksi bir şey pek beklenemez. Tırnaklarımı yaptırdım çünkü artık başa çıkmakta çok zorlanıyorum. Elim bütün gün suyun içerisinde. Tırnaklarım çok kırılmaya başladı. Çok yıpranmaya başladı. Burcu artık git bir yaptır. Doğayı da aldım bir güzel. Anne kız günü yaptık. Arkadaşım da geldi falan derken böyle. Ay kamerayı artık fark ediyor ve görünce gülümsüyor ya. Şu hale bakın. Böyle oyun havuzuna koydum. Bakalım biraz orada otursun. Aynen anneciğim, hadi. Aferin. Al toplarını kızım. Ben bu oyun havuzuna aldığımızda bütün toplarını <laughs> deterjanlı suda güzelce yıkadım. O yüzden ağzına sürebilir, gözüne sokabilir, istediğini yapabilir. Şöyle hazırlandık. Saçlarımı örmüştüm dünden, açtım. Şöyle önünü de düzelteyim. Makyaj yapmadım. Makyaj biliyorsunuz gündelik hayatta çok tercih etmiyorum. Şöyle bir altıma eşofman altı giydim. Hava biraz soğuk. Şöyle mavi sivitimi giydim. İçime bir tane tişört giydim. Mont almayacağım çünkü. Optimum'a gidiyoruz. Optimum'a gidiyoruz dostlarım. Bahsetmiştim doğaya bir şeyler alacağız diye. Öyle hemen açılış zamanı gidiyoruz biz. Çok rahat oluyor. Kimse olmadığı zaman hemen böyle bir kahvaltı falan yaparız. Çorba içeceğiz. Her Optimum'a gittiğimizde sabah saatlerinde çorba içeriz genelde. İkbal'de. Yine İkbal'de çorba içeriz. Muhtemelen. Böyle. Doğa uyumadı. Hemen onu arabada uyutma niyetindeyim. Bakalım.
Ne oldu?
Bu açtı, içmek istemiyor çocuk.
Yatır babası biraz. Selam tekrardan. Evden hızlıca çıktık hemen. Optimum'a geldik. Gelirken de bayağı bir trafik vardı. Standart İkbal'de şu an kahvaltımızı yapıyoruz. Sabah zaten çok sakin. Burası çok güzel. Doğaya hemen bir mama yaptım. Mama yedi. Şimdi bakın Allah aşkına yediğime bakın. Benim yediğime bakın nasıl. Evet, bunda hiçbir şey yok değil mi? Bunda hemfikiriz.
Yo.
Bir de şuna bakın.
Yo.
Doğan aklıma girdi. Ciğeri görünce hadi dedi ciğer ye, sen çok seviyorsun. Bayağıdır da canım istiyordu. Yalan değil yani. Şimdi onu yiyeceğim. Karnımı doyuracağım. Babası da bir yandan Doğa'ya süt içiriyor. Bu şekilde gideceğiz. Alışverişimizi yapacağız. İnşallah kızıma güzel bir şeyler bulabilirim. Şimdi HM'ye geldik arkadaşlarım. Doğa'ya birkaç parça bir şey beğendim. Onları eve geçince size göstereceğim. Doğa sıkılmaya başladı. Ne oluyor anneciğim? Kızım. Şşt. Ne oluyor? Ne oluyor? Ruh hali değişken kızım benim. Ruh hali değişken kızım benim. Evet, canın sıkıldı. Baban bir şeyler denesin, gideceğiz anneciğim. Ben de şöyle.
Bakar.
Aa, pantolon çok belden dar mı?
Pantolon olmadı belden. Çok dar şu an.
Büyüğüne bakalım.
Yani.
Çok mu acıktı benim tatlı kızım? Evet. Dostlarım selamlar. Akşam oldu. Saat 6. Ben sizi nerede, nasıl, hangi mağazada kapattım hiç bilmiyorum. Sonrasında biz bayağı bir alışveriş yaptık. Sadece Doğa'ya yaptık bu arada. Yani kendimize hiçbir şey almadık. Eve geldik. Böyle bir şeyler atıştırdık. Doğayı yedirdim. Doğayı yatırdım. Sonra Doğayı yatırdıktan sonra o kadar uykum geldi ki ben de onunla birlikte yattım. Ve bu saate etmişim. Saat 5.30'da uyandık. Doğa 2 saat uyudu. İnşallah gece uykumuzu etkilemez. Etkileyecekse de artık yapacak bir şey yok. Zaten gecelerimiz doğru düzgün geçmiyor. Şimdi hemen ilk işim ona kalktım. Akşam yemeği hazırladım hızlı hızlı. Hemen onu yedireceğim. Ocağa ıspanak koydum onunla beraber. Ona yemek hazırlarken ıspanak, bir tek ıspanak yapabildim, yetiştirebildim. Doğanın yemeği bitsin. Onu bir karnını doyurayım. Ondan sonra yine giderim mutfakta bir şeyler daha yaparım. Biz biraz daha geç yesek olur. Çünkü öğlen atıştırmıştık zaten ama şu halimi görebiliyor musunuz? O kadar yorgundum ki çok iyi geldi o uyku bana. Ben de böyle 1,5 saat falan net uyumuşum. Bu şekilde arkadaşlarım. Bu akşam Doğayı da yıkayacağız. Bir banyo yaptıralım istiyorum. İşlerimi bir toparlayayım. Ondan sonra onu da yıkayacağım. Size Doğaya ne yaptığımı göstereyim. Bu Doğanın maması yemeği. Pırasa, kuzu kıyma var içerisinde ve havuç var. Zeytinyağıyla böyle soteledim ve suyla haşladıktan sonra sebzeler yumuşayınca hemen pirincine ekledim. Ve normal kendimize nasıl pırasa yemeği yapıyorsak Doğaya da aynı şekilde yaptım. Ve burada da yoğurt. Her öğününde ona yoğurt yedirmeye gayret gösteriyorum. Bakalım inşallah yer. Çok yaşa anneciğim. Normalde yiyordu, çok seviyordu ama bakalım şu an bayağı da pırasa yemiyor. Tadını da unutmuş olabilir.
Dostlarım günaydın. Ertesi günden herkese merhaba. Dün akşam en son Doğa'ya yemek yedirirken sizlerle görüşmüştük. Ben sonrasında kamerayı hiç açamadım. Doğan geldi ardından. Yemek hazırla, yemek ye. Doğayı yıka. Doğa zaten sonrasında birazcık huysuzlandı. Onu yıkadık. Hemen karnını doyurdum, yatırdım derken bu gece tabii birkaç kere uyandı. Ama bu gece yine böyle saat 2:30 civarı falan bir uyandı. Yine 4'e kadar uyumakta güçlük çekti. Zaten onu uyutana kadar benim uykum açılıyor. Ve onu uyuttuktan sonra ben de hemen uykuya dalamıyorum. Böyle bir 4:30-5'e doğru da uykuya dalamadım. Allah'tan sabah biraz uyumuş. Yani bir 2 <laughs> saat kadar uyumuş. O arada ben de uyuyuverdim ve çok iyi geldi gerçekten. Şimdi kalktım. Hemen kalkar kalkmaz onun kahvaltısını hazırladım. Geçe kaldık çünkü biraz böyle 9 civarı falan çıktık yataktan. Ondan sonra onun kahvaltısını hazırladım. Kahvemi yaptım. Şimdi Doğan sağ olsun sabah kahvesi koymuş. Ben de Doğa'yı doyurdum hemen. Kahvaltıda da ona bu labneyi yaparken mayaladığım bir peynir vardı. Tuzsuz çoban peyniri, köy peyniri. İlk defa ondan verdim. Yumurtayla beraber onu pişirip verdim. Yumurta sarısıyla beraber. Bir çay kaşığı tereyağında peyniri lormuş gibi kavurdum. Üzerine de yumurta sarısını ekledim. Ve avokadosunu verdim. Avokadosunun üzerine de çok az böyle bir çay kaşığının ucuyla keçi boynuzu pekmezi koydum ve verdim. Bakalım böyle verdim bugün de. Hemen mutfağı toparlayayım. Mutfağı toparlarken bir yandan kahvemi içeyim. Dün aldıklarımı size gösterecektim ama bir türlü fırsat bulamadığım için gösteremedim. Hala poşetinde duruyor. Çıkartmadım, ellemedim. Bugün size onları da göstereceğim. Doğaya alışveriş yapmış. Bu şekilde. Hava da çok güzel. Bugün ne yaparız bilmiyorum. Dışarıya falan çıkar mıyız bilmiyorum. Aslında çıksak güzel olur.
Sesini kısayım da şuradan ses.
Arkadaşlarım artık size dün aldıklarımı gösterebilirim. Böyle kalktım kahvaltının ardından hemen bir evi derledim, topladım. Doğayı uyutmaya çalıştım ama uyumadı. Bu ara uyumak istemiyor artık, yapacak bir şey yok. Hala burada babasının ayağında sürünüyor uyuyacağım diye. İlk önce bir az önce kargom geldi. Onları göstereyim. Green Melange'dan aldığım tişörtler vardı. Ben beyaz tişört çok giyiyorum biliyorsunuz ki. Ve şöyle 3 parça tişört aldım. Bu birazcık mavili bir beyazlık var. Değil mi Doğan? Bir mavili beyazlı gibi.
Yo, normal beyaz.
Ama bak. Bak arasındaki farka. Düz tişörtler aldım. Birisi şu şekilde. Oversize zaten bunlar. Vallahi 160 liraya falan denk geldi kuponla. Birisi tam böyle bir beyaz. İkisi aynı model zaten. Bu en son gösterdiğim beyaz ve şu sarı.
Ben bunları yazın çok sık giydiğim için ve artık geçenlerde de bahsetmiştim size tişörtlerim böyle eskidiği için yeni tişört olarak bunları seçtim. Şimdi hemen Doğa'ya aldıklarımdan göstereceğim. Lefties'den ve H&M'den aldık bunları. Lefties'de de güzel şeyler vardı ama yani bazı şeyler çok uygun, bazı şeyler de çok pahalıydı. O yüzden böyle uygunlar arasından seçtik yine. Şöyle bir tane tulum aldık. Bu pijama olarak geçiyor ama ben bunu tulum olarak giydiririm. Bunları bu arada büyük aldım. Yani 9-12 falan aldım. Doğa zaten biraz iri bir bebek olduğu için şu an mesela 9-12 giyiyor. Tabii bunun kalıbı biraz geniş. Buna girene kadar bayağı yaz gelmiş olur ve rahatlıkla giyer. Pijama olarak kullanır. Artık böyle dışarıda falan giydiririm. İncecik efil efil rahat eder çocuk. Şöyle bir takım yaptım ona. Bu çok tatlı. Şöyle bir tişört. Çok güzel ama bu. Altına da şöyle bir tayt aldım.
Ne kadar?
Tişörtü 200 liraya aldım. Şunu da söyleyeyim fiyatını madem. 350 lira.
Onu ben mi seçmiştim?
Evet, bunu Doğan sen beğendin aşkım. Şöyle bir tayt aldım. Bunu 12-18 aldım. Tişört aldım. Bunu 12-18 aldım. Bunu da 12-18 almış olmam lazım. Evet. Bunu da 12-18 aldım. Yani Doğa enden biraz geniş bir çocuk olduğu için enden rahat olur ama boydan olmaz. Paçalarını kıvırırım, giydiririm artık giydirirken. Yani şu an bile giydirsem olabilecek durumda eni, öyle söyleyeyim size. Üstüne de böyle bir tişört aldım. 200 liraya tişört aldım. 250 liraya da taytını aldım. Bunları büyük aldım. Yine 9-12 aldım. İkili şöyle takım. Uyku tulumu çıt çıtlı.
Kaç santimli onlar?
80 santim. Olur ama Doğa'ya.
Doğada 72 santim.
72 santim.
Bacaklarını kıvıracağız.
Evet, bacaklardan, kollardan kıvırırız.
Kollarını kıvıracağız.
Olsun, sıkıntı değil. Büyüdükçe giyer. Bunlar hemen zaten aşınan şeyler değil yani.
O ikili paket mi?
Aha, bu ikili 800 liraya. Lefties'e gelelim. Lefties'den de şöyle bir takım aldım ilk önce. Bunu 12-18 aldım çünkü bunun altı çok küçük geldi gözüme. Yani Doğa dediğim gibi iri bir bebek olduğu için yazın rahatlıkla giyer. Çok hızlı büyüyor.
Ne kadar?
Çok komik ya, 390 lira. Sonra şöyle dörtlü bir tişört seti aldım. Bunu da 9-12 aldım. Biz oversize'cıyız biliyorsunuz. 4 rengi var. Açık pembe, gri, beyaz ve şöyle koyu pembe, fuşya gibi bir rengi var. Bu da 9-12 aldım. 80 santim, 490 lira. Sonra onların altına yine uyması için şöyle short set aldım. Bunu da 12-18 aldım. Hepsini büyük aldım. Yaza rahatlıkla giyer çocuğum. Şöyle. Zaten belinde bunun ipi var mı? Yok ama lastikli. Neyse, sıkıntı değil. İkili olarak 450 lira. Ve şöyle bir çorap seti aldım. Bunları da büyük aldım yine dediğim gibi. Beşli bu arada. Renkleri de şu şekilde.
230 lira. Bir de babasını aldık, hadi alalım dedik. Kendime bir çöp almadım arkadaşlarım. <laughs> Gerçekten kendime.
Bulamadım demeyelim.
Ya beğendiğim bir şeyler var. H&M'de mesela keten pantolon falan beğendim ama birinin kalıbını beğendim, diğerinin kumaşını beğendim gibi bir şey söz konusu oldu. O yüzden orada alamadım yani. Doğan'a da böyle beşli bir çorap almışız. Beşli değil mi hayatım bu? Yedili. Yedili çorap almışız. 250 lira. Bunu da Lefties'den aldık. Aldıklarımız bu şekilde arkadaşlar. Bugün daha hiç açmadım. Dün de açmadım.
Yamuk duruyor yalnız. Kalibrasyonu yok mu onun?
Dostlarım selam. Sizlerle görüşemedik. Bugün hiç açmadım kamerayı. Pazar günü standart evdeydik. Böyle işlerimizi hallettiğimiz bir gün oldu. Sonrasında annemler dediler ki hadi bir mangal yakmaya gidelim. Uzun zamandır yapmıyorduk zaten. Doğayı da aldık geldik. Şimdi annemleri bekliyoruz. Kaynaklarda hancı var. Hancıya geldik. Annemleri bekliyoruz. Doğaya burada çorba yedirdim. Evde çorbasını hazırlamıştım. Yedi onu da burada bir güzel. Şimdi o burada etrafta çocukları falan izliyor. Keyfi gayet yerinde. Kendini birazdan ama bebek arabasından atacak muhtemelen. Annemleri bekliyoruz.
Sen böyle aşka mı geldin? Aşka mı geldin sen? <laughs> Aşka mı geldin sen? Sen nerelere geldin sen? Nerelere geldin sen? Sen mangal mı yiyeceksin? Sen köfte mi yiyeceksin kızım? Sen ne yiyeceksin?
İşler olsa yiyecek de işte.
<laughs> Ağzını yiyeyim senin ben. Sen çok mu şımardın temiz havaya çıkınca? Çok mu şımardın sen temiz havaya çıkınca? He kızım.
Kızım çorabını bırak annem.
He kızım. He bir tane.
Bileklerini üşüyecek.
O diline azıcık, ısırayım mı ben senin dilini?
Biz yeşillikleri, gerçi onları közleyeceğiz değil mi Buğra?
Bu közlenecek bunlar.
Tamam.
Senenin ilk